Ki bu gelişmeler ışığında Nisan ayında portföylerde nasıl bir değişiklik öneririz yatırımcılara? Nasıl yaparız?
Aslında Nisan ayında portföylerimizde, yani dengeli, dinamik, atak olmak üzere 3 tane bizim portföyümüz var. Bunların hiçbirisinde değişiklik yapmadık. Neden yapmadık dersen, çünkü buradaki dağılımın biz aslında mevcut dağılımın içinde bulunduğumuz konjonktüre son derece uygun olduğunu düşünüyoruz. Nedir o konjonktür dersen, belirsizliklerin yüksek olduğu bir dönemden geçiyoruz. Dolayısıyla çok sık bir volatilite var. Volatilitenin yüksek olduğu bir dönemden geçiyoruz. Fiyat hareketleri her iki yöne de çok hızlı bir şekilde evrilebiliyor. Dolayısıyla mevcut yapının da zaten buna uygun olduğunu düşünürsek biz bu üç portföyümüzde dengeli, dinamik, atakta Nisan ayı itibariyle herhangi bir değişiklik yapmadık. Çünkü dediğim gibi belirsizliklerin ve volatilitenin yüksek olduğu içinde bulunduğumuz konjonktüre bence çok uygun bir yapıları var.
Peki sana göre bu üç portföy tipinden hangisine daha fazla ağırlık vermek gerekir?
Yani bu aslında kişinin tamamen yatırım tercihlerine bağlı bir şey.
Güzel.
Şimdi dediğim gibi bizim dengeli, dinamik, atak olmak üzere 3 tane portföyümüz var ama bunların yapıları değişik. Eğer ben daha fazla getiri istiyor ve bunun karşılığında daha fazla risk almaya istekli bir yatırımcıysam o zaman tabii ki atak portföyü tercih ederim. Ama yok, ben çok fazla getiriden ziyade getirimi ben mevduatla kıyaslıyorsam ve hedefim biraz mevduatın üzerinde getiriye ulaşmaksa o zaman benim elimdeki portföy dengeli portföy olmalı. Ha yok, ben bunların ikisi de değilim. Ortada bir yerdeyim. O zaman da dinamik portföy tercih edilmeli diye düşünüyorum. Yani özetle tamamen kişinin yatırım tercihlerine bağlı bir şey bu.